Tamam Jeremy, çatıdayım. Sırada ne var?
Dinle, anten kablosunu bulmaya çalış.
Aa, buldum.
Harika. Şimdi elinden geldiğince düzgün kes ve bilgisayarın arkasındaki mavi kabloya birleştir. Olabildiğince sert. Kabloyu bağlayamayız. Buna zaman yok. İşe yaramalı.
Harika, yanında kesici hiçbir şey yok. Ha?
İyi atış prenses. Ha? Hem korkak hem hileci. Hey!
Taktik değiştirmeliyiz.
Evet.
Evet Jerry, hallettim.
Harika. Şimdi savaş başlasın. Zana beni nasıl engelliyor anlamıyorum. Ulrich, orada durum nasıl?
Pek iyi değil. Arkamızda kal Aelita. Eğer seni geri gönderirlerse kuleyi kapatmayı asla başaramayız.
Kim bu kadar kötü atış yapabilir ki?
Aa! Tarantulalar bir sefer bile bana ateş etmedi.
Çünkü senin iki tane harika koruman var.
Çok geç.
Ah! Gidin buradan, çabuk olun. Hadi. Peki ya sen? Ben kabloyu bırakamam. Gidin diyorum.
Başaramayacağım. Zana kusursuz bir program. Bense sadece insanım.
Bu kez her şey bitti.
Henüz değil.
Ne yapıyorsun?
Zana'yı bir seçim yapmaya zorluyorum. Çabuk Odd. Gönder beni.
Ha? Sen delirdin mi?
Dediğimi yap.
O Aelita haklı. Bu tek umudumuz.
Bu da ne şimdi?
Bilmiyorum.
Kazanmak için bazen kaybetmeyi bilmelisin.
Sence Zana bunu anlamış mıdır?
Hey, ne oldu? Vay canına. Kurtuldu.
İyi atıştı Jeremy. Tam on ikiden.
Ben değildim. Zana yaptı. Sanırım planından vazgeçti.
Zana süper bilgisayarı yok etmekten çok beni yakalamayı istiyordu. Ben dünyaya dönünce ikisini de yapamadım.
Sence çocuklar bir teşekkürü hak etmiyor mu?
Teşekkür ederim çocuklar.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Bu sefer bana çok yardımcı oldunuz.
Evet, bunu unutmana izin vermeyeceğim.
<laughs> Beni biraz rahat bırak, olur mu?
Geçmişe dönüş. Şimdi.